Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli kardeşlerim, bugünkü Kur'an-ı Kerim sohbetimizde ahiretteki pişmanlığın fayda vermeyeceğine dair okuyacağımız ayeti celileleri konuşmaya gayret edeceğiz. Rabbim cümlemizi muvaffak eylesin. Rabbim ahirette pişman olanlardan değil, onun rızasını kazananlardan olabilmeyi her birimize nasip eylesin. Rabbim dünyayı ahiretin tarlası bilip yaşayabilmeyi, yine onun rızasını öncelediğimiz, sadece onun rızasını düşündüğümüz bir hayat sürebilmeyi her birimize nasip eylesin inşallah. Rabbimiz Sad suresinde bir ayeti celilesinde şöyle buyurur. Estaizu billah. Hâzâ fevcun muqtahimun ma'akum. İşte bu grup sizinle beraber cehenneme tıkılacak, cehenneme atılacak olan gruptur. La merhaben bihim. Helak olsunlar. Bir beddua cümlesidir. İnnehum salun nar. Şüphesiz onlar cehennemi boylayacak, oraya atılacaklardır. Kalu derler ki bel entum, bilakis siz, la merhaben bikum, size size yazıklar olsun, siz helak olun. Yani birbirleri arasındaki konuşmada birbirlerini suçluyorlar. Bize değil size helak olsun, siz helak olun. Entum kaddemtumuhu lena. Çünkü o cehennemi, o cehenneme açılan yolları, cehenneme gidecek olan yolları, cehenneme çıkan yolları bize gösteren, bizim önümüze takdim eden, bize anlatan, bize onları teşvik eden sizdiniz. Febi'sel karar. Ne kötü yerdir orası. Kalu derler ki Rabbena, ey Rabbimiz, men kaddeme lena hâzâ, bunu bize kim takdim etmişse, kim bizim ayağımızı kaydırmışsa, kim bize cehenneme gidecek yolu güzel gösterip de o yola sevk etmişse, fezidhu azâben dı'fen finnâr. Cehennemdeki azabını kat kat artır derler.
Yine bunun bir benzeri ayeti celile Kur'an-ı Kerim'de birçok yerde söylenir. Mesela bir tanesi de Mü'min suresi doksan dokuz ve yüzüncü ayeti celilelerde Rabbimiz şöyle buyurur. Hatta izâ câe ahadakumul mevtu Hatta izâ câe ahadahumul mevtu, onlardan birine ölüm geldiği zaman kâle der ki Rabbirci'uni, ey Rabbim beni geri döndür. Niye? Lealli a'melu salihan fîmâ teraktu kella. Geçmişte yapmadığım, önceki hayatımda yapmadığım, daha önceki hayatımda senin bana emretmiş olup da benim göz ardı ettiğim birçok şeyi, birçok ameli, birçok fiili şimdi yapayım diyecek. Aslında değerli kardeşlerim, şeytan aleyhillâne de bu bütün bu sorumlulukların aslında en başında olan ki Allah'tan almış olduğu yetkiyi Kur'an-ı Kerim'den öğrendiğimizden biliyoruz ki insanların ayağını kaydırma, onları doğru yoldan saptırma, cehennemin yoluna onları sevk etme hususunda yapacağı ameli, yapacağı işi zaten ta o baştan söyleyen aleyhillâne, şeytan aleyhillâne, sonuçta kendisini suçlayanlara karşı dahi aslında kendisinin bu işlerden beri olduğunu işte ve kâle şeytan lemma kudiyel emru innallaha va'adakum va'del hakkı ve va'adtukum fe ahleftukum. İşte şeytan diyecek ki o işler bitirilip de herkesin amel defteri eline verildiği zaman فَلَا تَلُومُونِي وَلُومُوا أَنْفُسَكُمْ, beni artık kınamayın, beni suçlamayın, kendinizi suçlayın. Ki ben sadece size bir öneri sundum, bir vesvese verdim. Sizi ayartmak için ki benim sizi ayartmak istediğimi ve bütün uğraşımın bu yönde olacağını Allah Celle Celaluhu size haber de vermişti. Bunu da biliyordunuz. İnnehu lekum aduvun mubin. Şeytan sizin apaçık düşmanınızdır. Bunundan da haberiniz vardı. Herhangi bir şeyle karşılaştığınız zaman şeytani mi, rahmani mi diye bir ayrıma tabi tutmanız gerektiğini de biliyordunuz ki size peygamberler geldi. Ama bunların hiçbirini kale almayıp da benim adımlarımı takip etmenizin sorumluluğunu bana atamazsınız diyor şeytan. Aslında şeytanın heva ve hevesimizi süsleyip onu bize lider etmesi ki Razi burada heva için e, insanın nefsi e, Ni el aslu şeytan, eşşeytanul asli, asli şeytan veya şeytan asli olan şeytanın asli hüviyeti budur der. Niye? Çünkü biz şeytanın bizzat kendisini görme imkanımız yok. Ama şeytanın bize göstermiş olduğu yolda yürüme, o yolu bize güzel gösteren, o yolda yürümemiz gerektiğini, işte dünyevi menfaatler, dünyevi tatlar, dünyevi zevklerin bizi çekip çevirmesini sağlayan nefsimizdir. Ki şeytanın da görevi nefsimizin yani şeytansı olarak bize güzel göstermesini istediği şeyleri nefsimize formatlayarak hareket etmemizi sağlamasıdır. Halbuki illa ibadallahil muhlasin, şeytanın ihlaslı kullar üzerinde hiçbir etkisi, hiçbir gücü, otoritesi yoktur. Çünkü kendisine gelen herhangi bir telkinin şeytandan mı, Rahman'dan mı olduğunu hemen fark edebilecek durumdadır. O ihlaslı, halisane, Allah'ı bilip ona ibadet etmeyi kendisi için yegane yol kabul etmiş insanların şeytanla işi olmaz. Dolayısıyla şeytanın kendisine vermiş olduğu vesvesenin de vesveseden ve kendisini ayartmaktan ibaret olduğunu bilir ve ona göre hareket eder. Bu önemlidir. Ve e, bu ihlası yakalayabilme, kendimizi bu dünya hayatında cennet yolundan ayırmayacak şekilde kontrol edebilme ve kendimizi onun üzerinde sabit tutabilmenin de yegane yoludur. Peki değerli kardeşlerim, pişmanlıklar nasıl izhar edilecek? Bunda En'am suresi yirmi yedinci ayet-i celleden öğreniyoruz. Rabbimiz buyuruyor ki: وَلَوْ تَرَى اِذْ وُقِفُوا عَلَى النَّارِ. Sen onları ateşte, ateşin önünde durdurulup, yani ateşe atılacak hale getirilip de artık başka bir durumun olmadığını, başka bir çıkar yolun olmadığını anladıklarında bir görsen. Kalu derler ki ya leytena, yazıklar olsun bize. Ama ona rağmen nuraddu ve la nukezzibe bi ayati rabbina ve nekune minel mu'minin. Ey Rabbimiz, biri, bizi geri döndür, bizi tekrardan dünya hayatını artık biz gördük. Da bunun وَلَوْ تَرَى اِذِ الْمُجْرِمُونَ نَاكِسُوا رُؤُوسِهِمْ, mücrimleri yani günah işlemeyi, Allah'a isyan etmeyi bir hayat tarzı haline getirenlerin başlarını öne eğerek, اِنْدَ rabbihim, Rableri yanında başlarını öne eğerek şöyle derler, şöyle dediklerini bir görsen der Rabbimiz. Rabbena, ey Rabbimiz, ebsaruna, biz artık gördük, ve semi'na, ve işittik. Artık neyin doğru, neyin eğri olduğunu çok iyi biliyoruz biz. Ferci'na, artık bizi geri döndür. Niye? Ne'mel salihan inna muqinun.
Bizi geri döndür de biz salih ameller işleyelim. Yani artık gördük. Yani bunu artık yalanlamamızın, buna karşı çıkmamızın, bunu isyan etmemizin, buna karşı nankörlük etmemizin bütün bu gördüklerimizden sonra mümkün olması düşünülemez. Yani artık biz sana isyan etmeyiz. Bizi tekrar dünyaya döndür de ki aslında e, yani zımnen şunu mu izhar ediyorlar acaba? Biz dünyadayken bunu bize gösterseydin biz zaten isyan etmezdik. Halbuki Allah işte iman dediğimiz o meleke burada ortaya çıkıyor ki Allah'ın haber verdiği şeylerin, yani şöyle bir soru sorulduğu zaman ahirette ne ile karşılaşacaksın diye mesela kendi zihnimizde böyle bir soru sorsak, biz ahirette ne ile karşılaşacağız diye bir soruyu sorsak bunun cevabını Kur'an'da zaten buluyoruz. Rabbim bize anlatmış. Bakın az önce okuduğum ayet-i celile. Ey insanlar, Allah'ın huzurunda böyle olacaksınız, böyle karşılaşacaksınız, bununla muhatap olacaksınız. Ama o muhatabın sonunda böyle de diyeceksiniz diyen Allah Celle Celaluhu. Şimdi bizim öbür alemde biz bunları bilmiyorduk deme imkanımız var mıdır? Elbette ki yoktur değerli kardeşlerim. Dolayısıyla neyle karşılaşacağımızı, neyle muhatap olacağımızı biz çok iyi biliyoruz. Bel bedâ lehum, bilakis onlara göründü ne mâ kânû yukhfûne min qabl. Daha önce gizledikleri şey onlara göründü. Yani şöyle anlayabiliriz. Hani dünyada yaşadınız, dünyada bir hayat sürdünüz, dünyada keyfine de diyecek yoktu. Dünyayı fesada sürüklediniz. Dünyevi her şey bizim olsun diye yapmadığınız şey kalmadı. Ama bunları yaparken Allah'ın emir yasakları hususunda her şeyi es geçtiniz, düşünmediniz, gizlediniz, duymamazlıktan geldiniz. Ama bugün o duymamazlıktan geldiğiniz her şey önünüze çıktı ve bunları artık fark ediyorsunuz, görüyorsunuz. Ama ilahi adaletin tecellisinin en bariz delillerinin bir tanesi şu ayet-i cellenin şu kısmı ki وَلَوْ رُدُّوا لَعَادُوا لِمَا نُهُوا عَنْهُ وَاِنَّهُمْ لَكَاذِبُونَ. Onlar tekrardan geri gönderilseler bile yine de nehyedildikleri şeye geri dönerlerdi. Çünkü onlar yalancılardır. Yani Rabbimiz bizi ikna edecek orada. Şu anda dünyada yapıp ettiklerimizde belki aklımızın, hafsalamızın almadığı, çok da e, anlamlandıramadığımız birçok şey olabilir. Birçok şeyin farkında da varamıyor olabiliriz. Niye böyle oldu diye düşündüğümüz ama sonucunu çıkaramadığımız, e, cevabını veremediğimiz birçok şeyle muhatap oluyor olabiliriz.
Ama şunu biliyoruz ki imani, tam bir imani kalple, tam imani bir duruşla biliyoruz ki e, Rabbimiz bizi öbür alemde ikna edecek ve onun adaletini biz orada göreceğiz. يَوْمَ تُقَلَّبُ وُجُوهُهُمْ فِي النَّارِ. Onlar ateşe tepe taklak atıldıkları zaman, işte yüzleri ona döndürüldüğü zaman, ona doğru yönlendirildikleri zaman يَقُولُونَ يَا لَيْتَنَا أَطَعْنَا اللّٰهَ وَأَطَعْنَا الرَّسُولَ. Keşke biz Allah'a ve onun Resulüne itaat etseydik diyecekler. يَقُولُ يَا لَيْتَنِي diyecek ki yazıklar olsun bana. قَدَّمْتُ لِحَيَاتِي, şu andaki ahiret hayatım içinde bir şeyler hazırlamış olsaydım ne kadar güzel olacaktı. Bir kısmı bir kısmı diyecek ki ya leyteni kuntu turaba, keşke ben keşke ben toprak olsaydım diyecek. Değil mi? Ya leyteni kuntu turaba, keşke ben toprak olsaydım ve unutulup gitseydim, hiç kimse benim esamemi dahi okumasaydı ki bu e, durumla karşılaşmamış olsaydım. Keşke. وَلَمْ اَدْرِ مَا حِسَابِيَهْ. Hesab, hesabımı hiç bilmeseydim. İkra kitabek denildiği zaman ben şimdi bu kitabı nasıl okuyacağım demeseydim, demeyecek durumda olabilseydim. Nasıl? Ya leyteha kânetil kâdi. Keşke ölüm her şeyi bitirseydi, ölüm her şeyi alıp gitseydi, ölümden geriye hiçbir şey kalmasaydı de şu bana uzatılan, sol tarafımdan uzatılan, al oku dediği zaman neresini okuyacağımı bilemediğim ki e, o okuduğum kitabın sonunun nereye çıkacağını da biliyorum ki cehenneme çıkacak. Rabbim cümlemizi muhafaza eylesin. Keşke ölüm her şeyi bitirseydi de bizim hiçbir şekilde ismimiz, sanımız duyulmamış olsaydı. Ama dünyada böyle değildi. Dünyada ismimiz, namımız, sanımız duyulsun, konuşulsun, e, anlatılsın diye yapmış olduğumuz birçok isyanvari hareketlerin neticesidir bunlar. Öyle denilecek. Evet, şimdi ismim anılmasaydı, unutulup gitseydim diyorsun ama bu fiilleri işlerken, o kitabında yazılan fiilleri işlerken ismin, adın, sanın, kahramanlıkların veya zalimliklerin veya gücün, kudretin konuşulsun diye yapmış olduğun birçok iş vardı ki şimdi o işlerin, o kötü işlerin, o yanlış işlerin karşılığını görüyorsun ki Rabbim her birimizi bundan muhafaza eylesin değerli kardeşlerim. Yine Bu ayetin bir başka versiyonunda da Rabbimiz şöyle buyurur. Fatır suresi otuz yedinci ayeti celilede buyurur ki Rabbimiz وَهُمْ يَصْطَرِخُونَ ف۪يهَا. Orada seslenirler, orada bağırır çağırırlar, orada bağırışırlar, orada e, canhıraş bir şekilde oradan çıkmak için uğraşırlar ama bu mümkün olmaz. Rabbena derler ki ey Rabbimiz, اَخْرِجْنَا نَعْمَلْ صَالِحًا غَيْرَ الَّذ۪ي كُنَّا نَعْمَلْ. Daha önce yapıp ettiğimiz amellerin dışında bir amel yapabilmemiz için bize bir fırsat ver. Yani ey Rabbimiz bak bizi bir daha geri döndür, bizi bir daha dünyaya yaşamak için bize imkan ver. Kulluk nasıl olurmuş sana gösterelim derler. Zımnen. Evet, kul mu görmek istiyorsun ya Rabbi? Evet, biz şimdi bütün bunları gördük ya, cehennemi de gördük, cenneti de gördük. Bizi bir daha dünyaya döndürürsen kulluk nasıl olurmuş işte o zaman göreceksin. اَوَلَمْ نُعَمِّرْكُمْ مَا يَتَذَكَّرُ ف۪يهِ مَنْ تَذَكَّرُ. Onlara şöyle denilir. Siz düşünüp öğüt alacak kadar, değil mi? Yani düşünüp öğüt almanıza imkan verecek kadar sizi yaşatmadık mı? E yaşadık ya Rabbi. وَجَاءَكُمُ النَّذ۪يرُ. Size bir uyarıcı da gelmedi mi? Geldi. Peygamber geldi. Kitaplar geldi. Peygamberin ve kitabın anlattıklarını, yaşadıklarını ondan sonra bize anlatan başka insanlar da geldi. Bizzat yaşayarak, konuşarak, uygulayarak anlatan insanlar da vardı. Aslında bize bugün karşılaşacağımız, şu anda karşılaştığımız durumla ilgili neyle karşılaşacağımıza dair gerekli bütün bilgiler anlatıldı, verildi. Biz bunları okusak da öğrenirdik, biz dinledik, bildik ama inkar ettik. Kabul etmedik. Yaşadığımız dünya hayatı bize sanki ebediymiş gibi geldi ama öyle olmadı. فَذُوقُوا فَمَا لِلظَّالِمِينَ مِنْ نَصِيرٍ. Artık azabı tadın çünkü zalimler için hiçbir yardımcı yoktur. Değerli kardeşlerim, bugün dünya üzerinde belki kasıtlı olarak engellenenler, yani artık otoriteler tarafından İslam'ın hakikatlerinin kendilerine anlatılması engellenenlerin dışında, şöyle normal dünya üzerinde imkanlarına haiz, dünyada da kullanabileceği imkanlara sahip, teknolojik açıdan, maddi manevi olarak, İslam'ın ne dediğiyle ilgili, yani İslam bu konuda ne der veya İslam nasıl bir dindir diye e, öğrenememe imkanı yoktur. Dolayısıyla insanların Allah'ın İslam diye, Müslüman diye kulları var. İslam diye bir dini var. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam diye bir peygamber deniyor. Acaba peygamber midir diye şüphe etse dahi, ya insanlar buna ümmet olmuşlar, bunu peygamber olarak kabul etmişler, ona itaat etmeleri gerektiğini söylüyorlar. Kimdir bu? Kimdir bu Muhammed Aleyhisselatü Vesselam? Ve Kur'an nedir? Kur'an neden bahseder? Kur'an'da neler anlatılır? Veya İslam nedir? İslam'ın ibadet şekli nedir? İslam'da anlatılan ibadetlerin toplumsal yararlar açısına baktığımız zaman bize ne kazandırır gibi soruları sormakla mükelleftirler. Soracak, öğrenecek, anlayacak, kabul edecek ki öbür alemde bu anlatmış olduğumuz fiillerin hiçbiriyle muhatap olmayalım. Rabbim bir lütfu keremi olarak arama zahmetinde bulunmadan Müslüman olurmuş şu dünyadan yine Müslümanca ayrılabilmeyi her birimize nasip eylesin. Rabbim kendisine kulluğu ön plana çıkarıp sadece ve sadece ona olan kulluğumuzu hesap ederek yaşadığımız ve onun ona olan kulluğumuzu öncelediğimiz bir hayat yaşamayı her birimize nasip eylesin. Rabbim sohbetin başında tekrar ettiğim, söylediğim duayı tekrar ederek bitirmek istiyorum. Rabbim ahirette pişman olanlardan değil, Rahman'ın kulları olarak meleklerin rahmet meleklerinin karşılayıp arş-ı alaya yükselttiği ve cenneti, onun rızasını hak ederek cennetin kendisine ödül olarak verileceği kullarından olabilmeyi, o zümreye dahil olabilmeyi Rabbim her birimize nasip eylesin. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.